Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bir önceki videoda hatırlarsanız çılgın projemden bahsetmiştim sizlere. Bu projeyi yapabilmek için de çok ciddi bir donanıma ihtiyacım var. Ben de gittim Asus'la konuştum. Çok sağ olsunlar, onlar da projeyi çok beğendiler. Çılgın projeyi ve destek olmak istediler. O yüzden de bu bilgisayarda yapacağım bu projeyi. Ve bu bilgisayarı bana anlatması için de yanımda bilirkişi getirdim. Murat Gamsız, tanıyanlar mutlaka vardır. Teknoloji gurularından. Bu bilgisayarda neler olduğunu anlatacak. Benim işime neden yaradığını da böylelikle anlatmış <laughs> olacağız. Bu arada İtopya stüdyolarındayız efendim. Onu da söylemek lazım.
Evet.
O zaten hem Orta Dünya'yı hem de konsol üstünü çok 2-3 senedir, daha bile uzun zamandır destekliyor. Onlara da tekrar teşekkürler. Şimdi şunu soracağım ilk önce Murat sana. Bu kartlar daha ne kadar büyüyecek? Bu kartlara özel kasa mı yapılmaya başlanacak?
Yani
Mesela bir sonraki 50 serisinde. Sığacak mı bunlar?
valla büyük ihtimalle öyle olmaz. Ama evet, sanki öyle olacakmış gibi <laughs> gidiyorlar.
Gidiyor.
Fakat bir yandan da hani kasaların standartları belli. Hani insanlar bu kartları mevcut kasalarına da takmak istiyorlar. O yüzden ben daha beklemiyorum ama günün birinde kasa ufalır, sen onu ayrı bir ünite olarak takabilirsin. Belki öyle bir sistemler daha yaygınlaşır.
Değil mi?
Şu anda da var onlar ama laptoplar için daha çok. Öyle, o yola gidebiliriz ama her zaman bu kasalara sığacak kartlar olacak. O konuda endişeye gerek yok.
Önce şunu soracağım ben. Bu kasanın, bu bilgisayarın yıldızı tabii ki aslında grafik kartı diyebiliriz. Şimdi işlemci de çok iyi ama yine de baktığın zaman hani bunun böyle itici gücü sanki böyle noktası 4070 Ti ve süper olması.
Heh,
Şimdi ben önce onu sana soracağım. Bu süper ne?
tabii.
Bir 4070'i biliyoruz zaten de Ti ne, süper ne?
Hı hı.
Biliyorsun ben konsolcu adamım aslında.
Evet.
Çok kafam basmıyor bu işlere.
Estağfurullah. Şimdi şöyle bir durum var. Benim sana sormam gerekiyor.
Sor.
Sen bilgisayarla ne yapıyorsun?
Ben bilgisayarla bir kere oyun oynuyorum. Bir.
Oyun oynuyorsun.
İkincisi çok ağır render yapıyorum.
Render yapıyorsun. Başka bir şey daha yapıyorsun. Canlı yayın yapıyorsun.
Canlı yayın yapıyorum. Yapay zeka ile uğraşıyorum.
Yapay zekayla da çok iyi uğraşıyorsun bu arada.
Evet.
Bayılıyorum senin kapaklarına.
Evet.
Ama başka şey de var. Mesela sen canlı yayın yaparken oyunu da aynı anda oynuyorsun.
Evet, tabii.
Yani bu sistemden başka bir sistem daha çalışmıyor. Hayır, burada yapılacak her şey. Bunların hepsi işte ekran kartı tarafından yapılıyor.
Hı hı.
Olayın özü bu. Bu yüzden ekran kartı önemli. Her şey ayrı konu. 4070 Ti süper olması ayrı bir şey ama ekran kartının neden bunun merkezinde olduğunun cevabı senin saydığın bu bütün her şeyin ekran kartı üstünden gitmesi.
Evet.
İşlemci çalışmıyor mu, RAM çalışmıyor mu? Hepsi önemli ama kalbinde ekran kartı var.
Bu süperler aslında işte mevcut olan 4070'lerin performansını arttırıyor.
Hı hı.
Ama kabaca söylersek burada senin kartın için özel bir durum var. 4070 Ti çok sağlam bir upgrade alarak süperleşiyor. Daha önceki model 12 GB iken bu 16 GB.
16 GB. Bana ne etkisi olacak bunun?
256 bit
Yani teorisi çok güzel de pratik olarak mesela ben daha mı hızlı render alacağım, daha mı iyi oyun oynayacağım?
birkaç tane. Şimdi birçok alanda işe yarıyor. Bir defa oyun ve oyun dışında ikisinde de işe yarıyor. Ben bu render işlerini yapmaya başladığımda RAM bırak 16'yı, hani 3'lerde 6'larda geziyorduk. Ve orada mesela yüksek çözünürlüklü fotoğraf koysam render'a patlıyordu.
Hı hı.
Önce fotoğrafın çözünürlüğünü düşürmem gerekiyordu. Bugün hiç öyle bir şey yok. Bugün koyuyorsun gidiyor. Niye? Çünkü artık ekran kartı RAM'i patlamıyor. Çok fazla RAM'imiz var.
Hı hı.
Yapay zeka işlerinde yine aynı şekilde ekran kartı RAM'i söz sahibi. Oyunlarda dahi dokuların ne kadar geliştiğini sen zaten görüyorsun. Belki konsoldan en büyük farkımız PC oyuncuları olarak bu. Bizde her şeyin maksimumunu açabiliyorsun.
Evet.
Yüksek çözünürlüklü dokular, bu doku çözünürlüğüyle senin ekranının kullandığı çözünürlük aynı şey değil. Yani sen 4K oynuyorsun ama içindeki dokuların da 4K çözünürlükte olması lazım.
Tabii. 4K olması lazım.
Belki daha fazla olacak. Peki nerede bu? Nerede depolanacak bunlar? İşte bu 16 GB RAM'in içinde.
16 GB'da. Evet.
Kesin denk gelmişsindir abi. Bazı oyunlar kötü optimizasyon, bak ihtiyacı olduğu için değil, kötü optimizasyon nedeniyle 12 GB kartlarda bile çalışmamıştı zamanında, hatırlarsın.
Hı hı. Hı hı.
Konsolda çalışıyor, PC'de çalışmıyor. Niye? İşte yama, birkaç yamadan sonra.
RAM yüzünden. Evet.
Ama 16 GB RAM'i olanlar mesela o sorunu yaşamıyorlar.
Rahatlayacak.
Bu sana şunu sağlayacak. Yine öyle bir oyun denk gelse işte RAM'i çok kullanıyor, gereğinden fazla kullanıyor. İşte yama çıkacak falan filan. Sen umursamayacaksın çünkü zaten senin 16 GB RAM'in var.
Bayağı brute force kullanacağız.
Aynen öyle.
Yani adam dandik de yapsa oyununu burada sen o şeyi hissetmeyeceksin, sıkıntıyı hissetmeyeceksin.
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle.
Evet.
Ama senin için işte tekrar altını çiziyorum. Oyun dışı uygulamalarda da RAM işine yarıyor.
Benim için.
Hı, aynen tabii tabii.
Orta dünya için.
Tabii tabii. Aynen.
Konsol üstü için.
Dolayısıyla seni bu birkaç sene idare edecek bir sistem olacaksa burada doğru seçim oldu.
Evet. Evet. Hı
Bir Asus ürününde TUF ibaresini gördüğün zaman şunu anlayacaksın. Onda sağlamlık, ekstra sağlamlık var.
hı.
Dayanıklılık var. Hatta burada bak mesela bir tane örnek vereyim. Bunun güç kaynağı TUF Gaming 750G.
Hı hı.
10 yıl garanti veriyor. Şimdi 10 yıl garantiyi verebilmen için güvenmen lazım. Yani firma olarak kendi ürününe güvenirsen 10 yıl garanti verirsin.
Evet. O anlama geliyor yani.
Evet.
Evet.
Yani buradaki bütün TUF parçalar işte ne bileyim ekran kartı burada.
Evet.
TUF Gaming olursa şimdi bunun zayıf noktası nedir? Fanlardır mesela. Fanların sağlam olduğunu anlıyorsun.
Hı hı.
Onun dışında işte military standart denen testler var. Bunlar başka dayanıklılık testlerinden de geçiyorlar ki senin için şöyle bir örnek vereyim. Niye geçerli? Niye TUF almak senin için iyi olur? Sen Antalya'ya götüreceğim bunu.
<laughs> Şimdi İstanbul'daki adamla Antalya'daki adam aynı sıcağı <laughs> yaşamıyorlar.
Antalya aynı değil. <laughs> Evet, doğru.
O yüzden bu bilgisayarın sağlam olması avantaj.
Evet. Bir de bir şey soracağım. Bunlar hep böyle renkler uçuşuyor, kırmızılar, morlar.
Evet.
Bizimki niye renksiz?
Açalım bakalım.
Aç ya, aç. Oh! Ver abi maviyi, yeşili, kırmızıyı.
Evet. Evet, söylediğin gibi işte yanar dönerlilik bunda da var. Bundan kaçamıyorsun zaten ama ayarlayabiliyorsun.
Evet. Ya ama şey seviyorum ya. Bir de böyle artık cam yaptılar ya.
Hı hı.
İçini görüyorsun. Yani insan diyor ki bu kocaman bir kart var burada.
Hı hı.
Güzel de bir fiyatı var. Ben bunu görmek istiyorum arkadaş diyor artık insanlar.
Öyle.
O yüzden de böyle cam mekanlı ve bütün o bağırsaklarını da arka tarafa, görünmeyen tarafa aldıkları için çok net, çok güzel bir görünüm oluyor.
Tabii. Ama
Seviyorum yani. Çok renkli olayını sevmiyorum ama bu görünümü seviyorum.
bu arada şimdi zaten renk konusunda müdahale edebilirsin. Bunu istediğin gibi aydınlatabilirsin de burada şeyi vurgulamamız lazım.
Evet.
Şimdi bu saydığın özelliklerin sebebi GT502 olması. Yani bu kasa özel bir kasa.
Hı hı.
O yüzden bak mesela daha etli bir kasadır bu.
Aha, tamam. Evet.
O kablo karmaşasını arkaya atabilirsin.
Arkaya atmak için.
Bir de şeyi fark etmişlerdir zaten. Şimdi normalde klasik bir kasada burası cam artık da bunda ön tarafta cam.
Hı hı. Ön tarafta cam.
Yani dolayısıyla bu biraz kendini göstermek isteyen bir kasa.
Evet. Evet.
Siz de satın aldığınızda böyle gözükecek.
Evet.
Burada işte ürünlerin yerleşiminin tertemiz olduğunu görüyorsun. Bu temizliğin sebebinden bir tanesi senin de söylediğin gibi kablo karmaşasını atabilmesi.
Öbür tarafa atmış olması.
Ki burada bir kompartmanı var gibi düşün, orada duruyorlar. Sen görmüyorsun.
Evet. Güzel.
O yüzden bu sadece bir oyun kartı değil, senin bir sürü işini görecek.
Görecek.
Artı işte şeyi de sen artık bizimle paylaşırsın daha sonra. Yapay zeka uygulamalarındaki artışını, o konuda uzman sensin.
Tamam.
Ama orada da işine yarayacak. Bunun dışında şimdi bu sistemin tabii bir de işlemcisinin olması <laughs> gerekiyordu.
Haliyle. <laughs> Sadece grafik kartıyla çalışmıyor cihazlar.
Burada evet, işlemcimiz AMD Ryzen 7 7800 X3D. Bu benim şu aralar favori işlemcim.
Hı hı.
Bu oyun bilgisayarı kurduğumuz zaman burada işte 8 çekirdekli bir işlemci bu. İlk başvurduğum işlemcilerden bir tanesi. Hani bütçeye göre değişiyor ama işte bütçe varsa diyorum ki buna çıkalım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü daha çok çekirdekli bir işlemci olursa bu oyunda performansının artacağı anlamına gelmiyor. Azalmaz tabii de ama fazladan para ödemiş olabilirsin. Belki senin işine yaramıyor o çekirdek.
Yaramıyor, evet.
Oyunlarda şu an biz çekirdekten ziyade saat hızının yükselmesini, işte çekirdek başına olan performansın yükselmesine bakıyoruz. 7800 X3D'de bir de üstüne ilave cache var. O da oyunlara yarıyor. İşte bu o yüzden şu anki işlemcimiz. Onu nereye taktık? Asus TUF Gaming B650 Plus'a taktık.
Plus'a taktık. Anakart yani.
Şimdi anakart seçimi önemli. Chipset ayrı bir konu ama anakartı mesela bizim için şu önemliydi. Sen buna capture kart takacaksın daha çünkü yayın yapıyorsun.
Evet.
İşte capture kartı takılabilen bir anakarta ihtiyaç vardı. Buna takılabiliyor. Ya da işte bu kasanın önünde güncel portları var. Portlarının Kablosu, onlar aslında kablo. O kablonun karşılığı burada yoksa kullanamazsın.
Hı hı. Kullanamıyorsun. Evet.
Hepsinin karşılığı var. Hepsi bağlandı. Bu full fonksiyon çalışıyor.
Tabii bu bir de şimdi anakartta Asus, kasada Asus, işte grafik kartı da Asus falan olunca böyle sıkıntılar yaşanmıyor.
Tabii hepsi Asus.
Hepsinin karşılığı var zaten.
Yaşanmıyor. Tabii hepsinin karşılığı var.
Evet.
Ek olarak burada zaten görüyorsun 360 milimetrelik sıvı soğutmamız da oradan.
Hatta soğutma da Asus.
Evet. Sıvı soğutma şunu sağladı. Şimdi böyle bir sistem kuruyorsan her tarafı gözüken şurasının gözükmesi, şovunu yapması lazım.
Hı hı.
Şimdi bunun kule tipi soğutucu olsa yine soğuturdun ama burası gözükmeyecekti mesela. Ama sıvı soğutmada da niye hani 360 milimetre daha küçüğü olamaz mıydı? Olurdu ama işte biz böyle çok iyi bir kule soğutucunun da ötesinde performans olsun beklediğimizde 360 milimetre alıyoruz.
Hı hı.
Sebebi bu. Buraya da zaten güzel bir şekilde sığıyor. Yani burada ne ses sorunu olacak, ne ısınma sorunu olacak.
Evet. Çok şu anda zaten hiç sesi yok.
Şu an bak hiçbir şey yapmadığında ben, mikrofon burada yani bak ne kadar yakınım ama hiçbir şey gitmeyecek yayına.
Yani hiçbir ses yok. Evet.
O yüzden hani bu da bilerek seçildi. Düzgün çalışan bir sistem oldu orada da.
Bu arada şey de çok şık. CPU'nun üzerindeki bu soğutma ünitesi de bayağı şık.
Ha evet. Onlar da artık onlara da her şeye LED girdi. Onlara da girdi. RAM'lerde de var dikkat ettiysen.
RAM'ler zaten yanıp dönüyor.
Onun dışında şöyle bakıyorum.
Bu arada ben bunların hepsini açıklamaya da yazarım merak eden arkadaşlar için.
Tabii tabii. Tabii linkini verirsin.
Haberiniz olsun, linkini veririm.
Şöyle bakayım. Kasa fanı, buradaki gördüğün fanlar, bunlar da ekstra olarak takıldı.
Evet.
Hani bu kadar fana ihtiyacın var mı diye düşünebilirsin. Aynı mantık ekran kartı için de geçerli bu arada. Fan sayısını arttırmak devir sayısını düşürmeni sağladığı için fan, evet ve sessiz çalışıyor aslında.
Hı hı. Evet, daha rahat çalışmasını sağlıyor sonuçta. Sessiz çalıştığı için de çok bir sıkıntı yaratmıyor.
Yani insanın aklına tam tersi gelebilir. Çok fan çok ses. Hayır, aslında bu tam tersini sağlıyor. Daha sessiz çalışıyoruz ve yeterli soğutma alıyoruz.
Evet.
Şu an bunun yani böyle güçlü bir sistemin şu kadar sesle çalışması çok güzel bir şey.
Çok acayip bir şey yani.
Ve inan yüklendiğin zaman da bağırmayacak.
Mucize gibi yani. Hı hı.
Ki bunun her şeyini istersen kendin ince ince ayarlayabilirsin. Fanı yük altında şu kadar çalışsın diyebiliyorsun.
Ben giremiyorum o konulara, siz yaparsınız.
<laughs>
<laughs>
Tabii şey var abi, şimdi depolama dert bizim için.
Evet.
Oyunlar çok yer, tabii oyunlar çok yer kaplıyor abi.
Özellikle benim için şu anda ayrıca bir dert. Çok fazla montaj var.
Yani montajda ham görüntüler çok yer kaplıyor.
Evet, oyunlar da çok yer kaplıyor. Çok yer kaplıyor.
Bitti. Onu da tabii depolamak lazım. Atmayacaksın şeyi, görüntüyü, bitmiş, işlenmiş görüntüyü. Şimdilik bunu da şöyle bir şey yaptık. 1 terabaytlık bir SSD'miz var içinde, MLD.
Hı hı.
7000 okuma, 5500 yazma. Bu zaten fazlasıyla yeterli bir değer.
Evet.
Onun dışında bu 1 terabayt olandı. 2 terabayt da ekstradan depolama olarak var.
Aha.
Yine aynısının 2 terabaytı M700 modeli. Bu da yine okuma yazması hemen hemen aşağı yukarı aynı. Birinde çalışacaksın, birinde depolayacaksın gibi düşünürsen bu bir süre seni idare eder.
Depolayacağım. Evet. Evet. Yok, rahat eder. Zaten ben buna gerekirse ayrı bir depolama takacağım artık.
Etmediği yerde öyle yaparsın.
Totalde çok aşırı dengeli bir sistemin var.
Hı hı.
Hani hep konuşurlar ya işte dar boğaz olur mu?
Süper. Hı hı.
Olmaz.
Olmaz. Bunda olmaz artık.
Bunda olmaz. İki türlü de olmaz. Yarın öbür gün işte 5000 serisi çıktı, 50 serisi çıktı. Takayım dediğin zaman bu sistemin altyapısı ona da yetecek.
Ona da müsait. Süper.
İşlemci onu da besler.
Güzel.
Yüksek çözünürlük mü oynayacaksın? Hiç sorun değil. Zaten RAM'i, ekran kartı RAM'i işte 16. Uzun süre idare edecek seni. Onun dışında 1080p'de yüksek FPS istiyorum. Tamam, 1080p'de yüksek FPS vermesinin şeyi aslında orada işlemci.
Hı hı.
Ekran kartından yükü azaltınca işlemci gaza basıyor.
Hı hı.
Gaza basabilecek bir işlemcin var.
Aynen.
Her yola geliyor yani bu bilgisayar.
Süper.
Render işlerinde de zaten ekran kartı yine eskisinden daha fazla önem kazandı işlemciye göre. Hiçbir dezavantaj yaşamayacaksın. Kendin de özellikle şeyde hissedeceksin diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu da senin yorumun gerekecek. Bu yapay zeka ile oluşturduğun görüntülerin oluşturulma süresinde bence bariz bir hızlanma yaşayacaksın diye düşünüyorum.
Evet. Umarım. Yani Asus dedi ki al yap Murat. Artık senin kaçarın yok.
<laughs>
İnsanlar bekliyor. Yapacaksın. Biz de yapacağız abi o zaman.
Evet, zaten abi günümüzde şöyle bir şey var. <clears throat> Şimdi yapay zekayı lokalde çalıştırmak. Hadi burada çalışsın, işlemcide çalışsın, işte şeye buluta göndermeyelim.
Evet. Benim de şey o. Amaç o. Çünkü onlar da bir aslında bir şeyi var.
Evet.
Ve çok paraya az aslında şey veriyor.
Evet ve o kadar çok açılımı var ki abi yapay zekanın.
Ürün veriyor.
Yani yarın öbür gün bu metni vereceksin, senin sesine seslendirecek. Bu işleri de yapacaksın mesela. O yüzden bu her yöne uygun bir yatırım oldu senin için.
Güzel. Bir kez daha teşekkür ediyoruz o zaman Asus'a, İtopya'ya da çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu fırsatı tanıdıkları için. Sana da çok teşekkür ediyorum Murat.
Eyvallah.
Harika anlattın. İlgilenen arkadaşlar için de kullanılan donanımı koyacağım mutlaka.
Hı hı.
Mis gibi böyle sessiz sessiz çalışan kırmızılı yeşilli bir sistem oldu.
Çok iyi oldu.
Ben de çok mutluyum. Hem konsol üstü tarafında hem de Orta Dünya tarafında bunu cayır cayır kullanacağım arkadaşlar. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.